Evet arkadaşlar merhaba, ben Cüneyt Hoca. Rasyonel sayılar beşinci testle kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşin rengi biraz daha mavileşti. Biraz daha sert sorular geldi ama tane tane okuduktan sonra gayet rahat sorular hepsi. Hemen sorulara girişiyoruz. Ne diyor? Koleksiyoncunun elinde bulunan bir madeni para. Neymiş? iki tam bir bölü iki, yani iki buçuk lira. Değil mi? Şekil bir, bir bölü altı santim. H yüksekliği oluşmuş ve bu şekil ikideki madeni paraların toplamı otuz yedi buçuk liraymış. E bir tanesi iki buçuksa dört tanesi on yapar. otuz, on iki, on beş tane mi? on beş tane madeni para otuz yedi buçuk T L yapıyor. E on beş tane madeni para her biri bir bölü altı olduğu için üçe böldüm beş, üçe böldüm iki. E beş bölü iki demek ki H da iki buçuk santimetre olmuş oldu arkadaşlar. Devam ettim. Türkiye'nin iki farklı ilindeki meteoroloji istasyonları tarafından eş zamanlı yapılan ölçümlerde aşağıdaki gösterilen termometreler kullanılmıştır. Bu termometreler kendi içinde eşit bölünmüş bölmelerden oluştuğuna göre bu iki sıcaklık ölçüm kaydının toplamı kaç derecedir? Şimdi üç, altı, şimdi altı ile dokuz arası bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayrılmış. altı tam iki bölü beş diyeceğim ama bu altı ile yedi arası değil ki. Şimdi şurası üç birim ya. üç birimi kaç? bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölmüş. Kaçını almışım ben? İkisini almışım. Yani bundan iki tane var. O da ne oldu? Şu uzunluk altı bölü beş oldu. E burada da altı var. altı artı altı bölü beşten e ne olur? otuz, otuz altı bölü beş. Mavi kısım. E bu eksi altıymış, eksi dörtmüş. Eksi sekizden geliyorum. Şimdi sıfır kısmı var. E şurası eksi sekiz mi? sekiz mi? Eksi sekiz. Bu ikisinin arasına giremeyeceğine göre sekizdir büyük ihtimalle. E tamam, eksi dörtten buraya gelmiş. Eksi sekiz ile dört arası normalde on iki birim. bir, iki, üç, dört parçaya bölmüş. E bir tanesi gelirse on iki birimi dörde böl üç. Demek ki şu hizada eksi bir. otuz altı bölü beş ile eksi biri topluyorum. Artı eksi bir dedim. otuz altı bölü beş ile eksi beş bölü beş yapıyorum. O da ne oldu? otuz bir bölü beş oldu. Virgüllü yazmak için paydayı on yapacağım. iki ile genişlettim. altmış iki bölü on. O da altı virgül iki yapmış oldu. Ne yaptım? Şu küsuratları kendi içlerinde hesaplayıp diğerlerine katmış oldum. ikiyi de hallettik. Geldik üçüncü soruya arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde özel olarak üretilmiş ibreli tartı aleti yüz sekiz kilogramın kesir değeri olarak gözükmektedir. Şimdi buraya bakıyorum, bire gelmiş, birden de buraya gelmiş. beş eşit parçaya ayrılmış ibreli tartı yüz sekizi gösteriyor bu ibrede. iki yüz dördü nerede gösterir diyor. Tamam. Şimdi ben şurada Şurayı bir sildim. Her bir birime K diyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz K yok mu? dokuz tane K yüz sekizmiş. K buradan on iki oldu. K on iki ise her bir küçük birim iki yüz dört kiloyu arıyorum. iki yüz dört kiloyu on ikiye bölersem bir tane var. on iki, seksen dördün içinde yedi tane var. seksen dört. E sıfır, sıfır, on yedi birime ihtiyacım var. beş, on, on beş, iki de buradan on yedi. Yani üç tam iki bölü beş olmuş olur. O da C seçeneğini işaret eder. Üçüncü soruyu da bu şekilde hallettik. Geldik dördüncü soruya arkadaşlar. Aşağıda bir ayakkabı firmasının ayakkabı numaralandırmasında kullandığı değerler verilmiştir. yirmi iki virgül bir santimlik ayak uzaklığı varsa, uzunluğu varsa otuz altı numara. yirmi iki buçuk santim ayak uzunluğu varsa otuz altı tam iki bölü üç numara oluyormuş. Buradan buraya sıfır virgül dörtlük bir artış var. Buradan buraya iki bölü üçlük bir artış var. Demek ki her bir bölü üçlük numara değişikliğinde sıfır virgül iki artacak ayak uzunluğu. E o zaman her üç bölü üçlük, yani başka bir deyişle birlik değişiklik bana sıfır virgül altı katacak. Bu da nedir? Bana soruyu çözdürecek olan ifadedir. Bak şimdi. yirmi iki virgül bir otuz altı san-, otuz altı numara ya. otuz altı numaradan ben kırk iki tam bir bölü üçe gideceğim. Şimdi otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı tam numara arttı. E, birde sıfır altı artıyordu. altıda üç virgül altı artacak. Sonra kırk ikiden de kırk iki tam bir bölü üçe gideceğim. O da bir böl-, bir virgül, bir bölü üç daha artınca ne oluyordu? bir vi-, sıfır virgül iki daha artıyordu. üç nokta sekiz artacak. E neydi? yirmi iki nokta birdi. üç nokta sekiz artarsa o da yirmi beş virgül dokuz yapmış olur arkadaşlar. Dördüncü soruyu da hallettik. Geldik ilk sayfanın son sorusuna. Uzunluğu üç bölü on metre olan bir mum dakikada sıfır virgül sıfır iki metre yanmaktadır. Buna göre yakıldıktan altı dakika sonra mumun yanmayan uzunluğu metre cinsinden hangisidir diyor. üç bölü on metre olan bir mum sıfır, dakikada sıfır virgül sıfır iki metre yanıyor. altı dakika sonra altı çarpı, şimdi dakikada bu kadar yanıyorsa altı dakikada altı çarpı iki bölü yüz. Yani on iki bölü yüz yanacak. Bu kadar mum var ya, üç bölü on. on iki bölü yüz yanarsa geriye kalana bakıyorum. E, otuz bölü yüz eksi on iki bölü yüz. O da ne olur? on sekiz bölü yüz yanmayan uzunluktur. O da sıfır virgül on sekiz olmuş olur arkadaşlar. Beşinci soruyu da bu şekilde hallettik ve geçtik.
Şekilde verilen dikdörtgen şeklindeki zemin boyutları aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki fayanslarla kaplanacaktır. Şimdi dikdörtgen şeklinde burası on iki, burası on, burası bir tam iki bölü üç, burası bir tam iki, bir bölü iki. Kaç tane fayans? Yani burada işte bu kenara kaç tane sığar, bu kenara kaç tane sığar diye bulup çarpabilirim. Ya da her ikisinin de alanlarını bulup birbirine bölersem de toplam adedi bulmuş olurum. İkinci daha mantıklı. on iki çarpı on büyük karenin alanı. bir tam iki bölü üç ne yapar? Bileşik kesire çevirirsek beş bölü üç yapar. bir tam bir bölü iki de üç bölü iki yapar. E yukarısı yüz yirmi, aşağısı beş bölü iki metrekare. yüz yirmi çarpı iki bölü beş. E beşe böldük. yirmi dört çarpı ikiden kırk sekiz tane fayans var. Yani büyük alanı buldum, küçük alanı buldum. Bölersem kaç tane sığacağını hesaplamış olurum. Geldim yedinci soruya. Ne diyor? En fazla on kilogram ağırlığı tartabilen özel üretilmiş bir terazinin ekranı üzerine konulabilecek maksimum ağırlığı göstermektedir. altı buçuk kilo daha koyar, sekiz kilo daha koyar. Demek ki e şimdi neden bu altı buçuk yazmış? Toplamları on kilo. E toplamları on kilo. Çünkü hani daha fazla bu kadar daha koyabilirsin. Hassas bir teraziyim demek istiyor. O zaman şurası sekiz virgül dört. Burası da on eksi x. E şimdi üç tane şu arkadaş, mavi arkadaş sekiz virgül dört ise üç tane mavi diyelim sekiz virgül dört ise yani seksen dört bölü on sa üçe böleceğim. Bölü üçü de bir bölü üç ile çarparak yaparım. üçe böldüm, üçe böldüm yirmi sekiz. Demek ki her bir mavi arkadaş iki nokta sekizmiş. E bundan iki tane var. yirmi sekiz bölü onu iki ile çarptım. O da elli altı bölü ondan beş virgül altı yaptı. Şimdi şu iki arkadaş beş virgül altı ise geriye ne kadar kalır? dört virgül dört kalmış olur. Bunu da bu şekilde hallettik ve son parafa geçtik. Ne diyor? Aşağıdaki şekilde bir kurşun kalemin on beş santim uzunluğundaki bir cetvelle boyunun ölçümü gösterilmiştir. Şimdi sıfırın öncesinde bir boşluk var. Cetvellerde hep olur. Onu gözünün önüne getir. sıfır dört bir boşluk varmış. Tamam. Kalemin bir bölü dördü açılıp kullanıldığında kalan boyunu soruyor. Şimdi kalemin şimdiki boyunu bir hesaplayalım. sıfır dört burada var. Buradan da on dört tam bir, iki, üç, dört, beşe ayrılmış dördü almış. Şurası on dört tam. Şöyle yazarız.
on dört tam dört bölü beş. E bir de sıfır nokta dört var. on dört artı, şu tama ayırarak yazıyorum. dört bölü beşte sekiz bölü on diye yazılsın. sıfır nokta dördü de dört bölü on diye yazarım. on dört artı on iki bölü on. on dört artı bir virgül iki yani kalem on beş virgül iki. on beş virgül ikiyi böyle yazdım. bir bölü dördü açıp kullanırsam geriye üç bölü dört kalır. Yani üç bölü dört ile çarpacağım. E dörde böldüm, dörde böldüm. yüz elli iki, yetmiş altı, otuz sekiz. otuz sekiz çarpı üç bölü on. E ne yapar? doksan, yirmi dört, yüz on dört bölü on. O da on bir virgül dört gelmiş olur. sekizde hallettik ve son sorumuzdayız artık. dokuzuncu sorudayız. Aleyna okulda bulduğu eşit kırık eşit aralıklı cetvelin rakamlarının bazıları silindiği için eninin uzunluğu iki santim olan orijinal marka silgiyi kullanarak M ve L sayılarını aşağıdaki şekilden faydalanarak bulmuştur. Şimdi biri bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Ne yapmış burada? Şuraya yerleştirmiş. Tamam mı? Eşit aralıklı diyor bak. Birer birer ilerlemiyor. Gidip buraya iki üç falan yazmayacağız. Birer birer ilerlemiyor. Eşit aralıklı ama kaç olduğunu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum artık. bir, iki, üç, dört, beş aralık. beş aralık iki santim. Her bir aralık o zaman iki bölü beş santim değil mi? E tamam, iki bölü beş, iki bölü beş. birin üstüne dört bölü beş gitmiş. O da dokuz bölü beş yapmış. M bu. L'yi bulmak için üç, dört, beş. bir artı beş tane dört bölü beş. Yani dört bölü beş çarpı dört, beş tane dört bölü beş değil. beş tane iki bölü beş. dört bölü beş çarpı iki bölü beş çarpı beş dedik. E buradan da üç geldi. E bu neymiş? L'ymiş. L'yi üç bulduk. M'yi dokuz bölü beş bulduk. beş bölü dokuz diye taklama attım. E buradan ne geldi? üç geldi. E böldük. beş bölü üç M bölü L. Yanlış oranı yaptık. dokuz bölü beş yukarıda olacak. üç aşağıda olacak. Tam tersini yaptık. beş bölü üç çıkmıştı ya. üç bölü beş çıkacak. dokuz bölü beş çarpı bir bölü üç diye taklama atarım. O da üç bölü beş olur. Yanlışı yanlışa böldük. Orada çok büyük bir sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi rasyonel sayılar şekilli olsun, kısa soru olsun tamamen işlem yüküyle ya da bir, bir şekilleri oranlayarak, bölerek, eşit aralıklara parçalayarak yaptığımız sorular çoğunlukla çıkıyor. Çünkü çıkmış sorular bu yönde genellikle. dokuzuncu soruda hallettik. Bu testi de bitirdik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.